Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? Oo. Kaçayım şöyle. Yorumlarda Harbiye serisi istemişsiniz. Ben de dedim bu cennet gibi mekanı biraz gezeyim. Bir şeye karar veremedim sadece. Komple motor üstünde mi kalayım yoksa <clears throat> inip kamerayla da göstereyim mi? Yorumlarda Harbiye serisini isteyen arkadaşlar olmuş. Geç şeridine, aferin. Evet arkadaşlar, Harbiye Hatay'ın cenneti. Bir de böyle insanlar var. Ben karar verdim ya, inip bir ufaktan oraları da göstereceğim. Baksana şu güzelliğe be. Şurayı bir ufaktan size bir göstermek istiyorum. Madem Harbiye istemişsiniz. <clears throat> Şu vizörü de açalım. Hop. Yerler biraz çamur. Hatay, Antakya, Harbiye. Burası Atatürk Parkı olarak geçiyor. Ama eski ismiyle Hidropark. Buraya gelirseniz, Hatay'a yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka uğramanızı öneririm. Suya girmek ve avlanmak yasaktır. Evet arkadaşlar, suya giremeyeceğiz. Baksanıza ne güzel.
La kedi!
Burada iki tane kuğu var. Geri kalanı full ördek olması lazım. Yıllardır da buradalar. Benim de motoru da göstereyim size. <clears throat> Motor da bu arkadaşlar. Selam. Merkeze nereden gidiliyor? Oğlum. Bakar mısın? Antakya merkeze nereden çıkabilirim? Bizi dinlemiyor. Asla kimsede şerit kavramı yok ya. Vallahi yok, billahi yok. Ne sinyal kullanan var, ne şeride bakan var, ne yolu kontrol eden var. <clears throat> Evet. İlk videolardan güzel etkileşim alıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi benim sevmediğim bir nokta var. Bu YouTube videolarında genel olarak. Hani şunun bunun videosu değil de genel olarak. Yok işte beğenin, yok abone olun. Her videoda söyleniyor, söyleniyor. Ben eğer beğendiysem beğeniyi geri aldığım oluyor ya bunları duyunca. Hani beğenen insan zaten beğenir, niye beğenmesin? O yüzden ben bunları söylemeyi düşünmüyorum. Yani beğenen arkadaşlarımız bir beğene basabilirler. Motor canavar gibi be, dörtte çıkartıyor ya. Buralarda seyir alanları var. Bak. Döver seyir terası.
Geceleri çok güzel oluyor burası da. Gece artık gelemiyoruz. Yasaklardan ötürü. Ay ay. 2 saniye, 2 saniye ya, 2 saniye. 2 saniyede öleceğiz, gebereceğiz. Şöyle daha ileriye gidelim. Görüyorsun değil mi, kapıyı ne güzel açıyor. Hani o kapı bana değse benim dengemi bozacak, uçacağım. Sağımı solumu kıracağım ya. Hiç önemsenmiyor. Gerçekten önemsenmiyor. Zerre önemsenmiyor ya. Bak, bak şu güzelliğe bak. Gerçekten cennet ya. Bakar mısın? O kadar özledik ki artık şu yeşili görmeyi, o kadar özledik ki. Artık katlandı nefret. Bak bak bak. Bakar mısın şu görüntüye? Şu görüntünün güzelliğine bakın. Bir de çöpler olmasa ona yapacak gerçekten bir şey yok. Yer ne kadar güzel olursa olsun temizlik insana bakıyor. Buranın insanı çok iyi, çok yardımsever fakat dikkatsiz. Sorumluluklarını bilmiyor. Şu yola mı insek acaba ya, şu aşağıya? Hadi inelim. Kamerayı gören insanlar ne kadar garipsiyor ya. Buralarda daha pek yaygın değil. Bakar mısın be? Bir tane cross'un olacak. Şuradan yardıracağım. Nereye giderse artık. Gerçekten mükemmel ya.
O dediğim yere ineceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi sizi o demin dediğim yere indireceğim. Her yer ağaç ya. Gerçekten şehir merkezinden koku bile fark ediyor ya. Oksijen fark ediyor ya. Hani suyun tadı muhabbeti var ya. Gerçekten o hesap. Doğal güzelliklerin olduğu yerler, full ağaç olan yerler. İnsana bir huzur veriyor. Bir dinginlik veriyor ya. Bayağı tatlı oluyor. Buralarda bak şimdi aklıma gelmişken anlatacağım. Küçüklük zamanımızda yine iki teker sevdası ama bisiklet var altımızda. Erik bahçeleri vardı. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Orada köpüşler kovalamadılar. Şimdi o zamanlar yine iki teker sevdamız var. Ama yaş gereği altımızda motor değil de bisikletlerimiz var. Çete gibiydik var ya. Çete gibiydik. Hem mahalleden arkadaşlar hem kuzenler. Toplanırdık. Poşet poşet erik çalardık ya. Şöyle ağaçlarda erik olan yerler var. Belli başlı yerler. Oralara giderdik. Abi erik çalardık ya. Var mı böyle bir şey? Torba torba alırdık ya. Ay ne kadar tatlısın lan sen. Şurası bir gözümü korkuttu ya. İnilir mi acaba? Deneyelim ya. En kötü ne olabilir ki? Valla bayağı kötü şeyler olabilir. Öyle gözüküyor. Hadi bakalım bismillah. Oo. Bakar mısın? Harbiye istiyordunuz. Alın size Harbiye. Yalnız yol çok tehlikeli ya. Her an düşebilirim. Oo. Aman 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 aman. Ama mekan nasıl? Bunun gibi bir sürü yer var burada. Buraları bilmiyorum açıkçası.
Ama ne? Benzer birkaç yeri biliyorum. Daha ilerleyen zamanlarda. Hadi bismillah. Oo, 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 oo. Arka tekerim yamuk yumuk oynuyor. Buradan nasıl çıkacağız ya? Oo, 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 oo. Çok kayıyor, çok kayıyor. Oy. Altıma sıçtım. Şimdi kafamda şöyle bir fikir var. Yorumlarda bana cevap verebilirsiniz. Memnun olurum. Hatay'ın mesela gezilecek yerlerine, ki bir sürü gezilecek yeri var Hatay'ın. Gidelim mi? Bakalım mı şöyle bir? Ne dersiniz? İşte bugün atıyorum şuradayız, bugün buradayız. Bugün Hatay'ın şurasını gezeceğiz. O tarzda böyle detaylı detaylı, sadece motor üstünde de değil. İnip yine çekim yapabileceğimiz bir şekilde. Mıktat deniyor. Bakar mısın? Şu renk tonuna bakar mısın be? Umarım kameram düşündüğüm gibi çekiyordur. Bak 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 bak. Ya da bizim gençler gelmiş oturmuş. Burası fazla dolu diye girmek istemedim. Aralarında tanıdığım da var. Kaskı çıkartınca tanıyacaklar. O yüzden hiç girmek istemedim açıkçası.
Arkadaşlar ne dersiniz? Yapalım mı? Şimdi Hatay'da gezilecek gerçekten çok yer var. Bir ekip bulursak mesela, ki var 3-5 tane arkadaşım da var motor kullanan. Ekip bulursak bayağı bir güzel güzel toplu içerikler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Şu an o yoldayız. Size yukarıdan gösterdiğim o yoldayız. Da yollar rezalet. Ama gireceğim sırf görün diye. Bakar mısın şu güzelliğe ya? Buralara bir zeytin. Şöyle bir de motor freninde inelim. Şunu da kullanın eğer bilmeyen arkadaşımız varsa. Hani vitesin birde olduğu sürece motor inişte hızlanmıyor. Çok yavaş hızlanır. Çok dik bir iniş olması lazım. Motora hava çok giriyor böyle. Fakat gazı yemediği için de gitmiyor. Oo, burada avlanıyorlar. İnşallah bize denk gelmez. Şu köşede duracağım şimdi. Şimdi şurada bir duralım. Burada kimseye bir sıkıntı yaratmayız. Zaten çok araba geçmiyor buradan. Ay ay. <clears throat> Bakar mısın şuraya? Şu senin evin olacak, şu aşağıdaki. İki tane köpeğin olacak. Önünden su geçiyor. Her tarafın ağaç. Şehrin gürültüsü yok. Şu an size gelmiyordur da suyun sesi var. Çok güzelsin be Harbiye. Gerçekten çok güzelsin be Harbiye. Şurada çevirelim.
Baksana ne kadar sessiz, sakin bir insanım böyle yerlerde. Bir de trafikte ne güzel oluyorum. Ne kadar az insan o kadar çok huzur ya gerçekten. Hop şöyle kaçalım. Buralarda hep şeyler var böyle. Manzarası güzel yerler var. Mekan olarak. Restoran gibi, kafe gibi. Kendin pişir kendin ye mantığı. Gidiyorsun, etini alıyorsun. İçkini falan alıp masa kiralıyorsun. Mangal falan kiralıyorsun. Ya da kendileri yapanlar da var. Yani direkt gelip restoranda yemek yiyorsun ama manzarası gerçekten çok hoş. Aşırı güzel. Harbiye şimdilik bu kadar. Eğer istenirse yorumlarda belirtin abi. Bunun gibi bir sürü yer var. Görmek isteyen varsa, az biraz tanımak isteyen varsa Harbiye'yi ya da Hatay'ın diğer yerlerini yorumlarda belirtin abi. Ona göre detaylısını çekerim ben size. Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi Harbiye'de ufak bir gezdik. Annemi evine bıraktım. Tekrar Harbiye'ye kaçacağım. Bakalım yolda bir şey olursa diye de kaydı açtım. Ufaktan ufaktan sohbet edeceğiz. Geç. Bu kadar da yol veren bir insanım ya. Ama böyle yapma, ölürsün. Öyle yaparsan ölürsün. Şimdi yolu ben vermeden sen almaya çalışırsan biraz sıkıntı olabilir senin açından. Hani bu alet hızını alıp sana bir çarparsa 500 kilo falan bir öpücük atar sana. Hızıyla birlikte. Ne güzel, görüyor musun? Önüne kırıyor. Sinyali veriyor, verir vermez geçiyor. Lan ben buradayım diyorsun, kornaya basıyorsun.
Kornaya basıyorsun. Adam dönüp sana kornaya basıyor. Geç diyor. Eliyle böyle geç geç yapıyor. Mükemmel. Şu şapkaları da hep özendim de hiç oturmadı bana be. Bu kim acaba? <laughs> Hoşuma gidiyor ya Harbiye'de böyle bilinçli motor sürenleri görmek. Çoğalalım abi. Ne böyle tek ben tek ben tek ben olmaz öyle. Bak ne güzel adam ekipmanını fulllemiş, kamerasını takmış. Belki kanalı bile vardır, araştıracağım biraz bakayım. Selamun aleyküm. 10 numara ortam abi. <laughs> Teşekkür ederim.